Karanlık bir dönemde her şey karışacağı gece bunu sadece içinde iyilik olan insanların yerini bildiği sihirli kapı ortaya çıkmış, parıltısı insanın gözünü kamaştıran bu kapı kötülükler kraliçesi Jia tarafından kapatılmış. Peki bu kapıyı kimse açmamış mı? Kötülükler kraliçesi kapıyı kapatıp anahtarı sihirli bir kutuya koymuş, kutuyu bulan da olmamış.
Sizi aptallar, o sandığı hiç kimse bulamayacak, iyilik sonsuza dek yok olacak.
Peki neden kötülükler kraliçesi sihirli kapının açılmasını istemiyor?
Çünkü insanların en önemlisi çocukların içindeki iyiliği yok etmek için sihirli kapı da iyiliğin simgesi.
Umarım sihirli kapı kötülükleri yener.
Umarım yener.
Yenecek Ayun, yenecek ama büyük bir savaşla. Benim uykum geldi, baksanıza Ayun bayılacak neredeyse.
Sen bana söyleyeceğine kendine bak, iyi geceler.
İyi geceler.
Sihirli kapıyı kurtarmalarına asla izin vermeyeceğim.
Kardeşimi durdurmam gerek, yoksa her şey MAHV olur. Sihirli kapıyı ancak o beş kız kurtarabilir. Onlara ulaş Peri. Hava kararmıştı, şimşekler çakıyordu. Kızlar uyanın, kızlar, sesimi takip edin.
Liza uyandığında ses kesilir. Bu neyin sesi?
Ne oldu Liza?
Bir ses duydun mu?
Ne sesi, ben sadece şimşek seslerini duyuyorum.
Kızlar uyanın gibi ses.
Sen kesin rüya görmüşsündür Jenny, o kadar söyledik böyle masallar anlatmasın diye etkisinde kalmışsın.
Ama eminim.
Tabi tabi, yat uyu, tatili burnumuzdan getirme bari.
Ama eminim gerçekten.
Liza, sana bir şey söyleyeceğim, yat uyu. Çok kabasın inatçı keçi teselli edesi. Seni var ya. Yatım bile.
Kızlara ilk çağrıyı gönderdim.
Güzel, onları korkutmadan yapmalıyız her şeyi.
Used to be your girl, now I'm used to being the girl. You sitting on your feelings and sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I.
Şarkı mı söylüyorsun? Evet, şarkı söylemek beni rahatlatıyor. Bu şarkı en sevdiğim. Tamam, o zaman kahvaltıyı hazırlayalım. Günaydın gençler, biz kalktık, hadi beraber hazırlayalım. Kızlar kahvaltıyı hazırlayıp kahvaltılarını yapıyorlar. Tatilimizin ilk günü, nasıl uyudunuz dün gece?
Liza, Rose iyi uyudunuz mu? Hayır. Ne oldu be? Ben söyleyeyim, Liza dün bir rüya gördü, onu gerçek sanıyor. Yok kızlar uyanın diye bir ses duymuş. Ulan Jennie sana söylemedik mi böyle masallar anlatma. Ben ne yaptım şimdi, kapak gene başıma patladı. Liza sen de mi aynı sesleri duydun? Ben de duydum. Çok garip, neyse kahvaltımızı yapalım, ondan sonra havuza gidelim. Yemek yedikten sonra havuza girmek doğru mu sence? Güneşlenelim diye dedim Ayun. Tamam anladım, o zaman limonata yapıp geliyorum. Güzel olur, teşekkürler. Ayun mutfağa gidip limonata yaparken bir ses duyuyor. Ayun yardım et yardım. Ayun sesi duyduğunda koşarak kızların yanına gidiyor.
Kızlar. Ayun dur sakin ol, ne oldu? Siz haklıymışsınız, az önce mutfakta birisi Ayun yardım et dedi. Ne oluyor ya, anlattığım masal gerçek değil ki.
Hayır gerçek. Sen kimsin?
넌 뭐래도 칼로 무배기 두 손엔 가득한 fat checks.
나약한 날 가릴 수 없어. 아직은 잘 모르겠지. 그저 원하면 pass me 넌 벌어도 싶어.